Merhaba arkadaşlar, Pikaxe Gaming'den herkese selam. Ben nasılım ben? Şimdi kendi hazırladığım bir parkur map'i göstereceğim. Video kasıptır arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi hemen buradan başlamak istiyorum. Cızırtı için çok özür dilerim, okullar açıldığında düzelecek. Hemen böyle geçiyoruz ve burada bir zorluk seviyesi max 1 olan bir yer var. Şimdi burada bir tane kılıcımız var. Bu kılıç. Evet. Alıyorsunuz. En fazla iki tane hakkınız var. Gidiyorsunuz. Lan geri gel. Heh, buradan zıplıyoruz. Buraya gelen banyo. Ay, yani yarışma dislike ediliyor. Gel lan buraya gel. Gel, gel, lan herif, gel. Lan herif, gel. Bunu kesiyorsunuz ve hemen buraya geliyorsunuz ve ben videoyu durduruyorum. Ve geri döndüm. Böyle başa geliyorum. Ya yine gidiyoruz. Şaks ya. Şöyle işte geçtik diyelim. Hemen yine geliyorsunuz buradan. Alttan geçtim mi geçmedim ben. Geçtiğin ses. Geçti yazsan göstermek için. Aa! Geçtiyseniz işte yumrukla giden gidilebiliyor da böyle zıplanmıyor bunun. Yani zıplanıyor ama zıplamak yasak. Yumrukla gittin diyelim, ölürsün artık. Ne yapacak bir şey yok. Gelirsin ama yine de sayılmaz çünkü bunu öldürmen gerekiyor %100. Ya isyan. Ya gel gel. Kıllı böcek. Kıllı böcek. Evet arkadaşlar, 3 round'dan oluşacak. Bu videoda izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada mikrofon cızırtısı düzelecek arkadaşlar. Kusura bakmayın, görüşmek üzere.